Sarımsaklı'da plaja 100 metre mesafede ya var ya yokuz. Şu anda Sarımsaklı'nın en güzel muhitlerinden bir tanesindeyiz. Badavut yolunun bittiği noktadayız. 2+1 92 metrekare brütte, 85 metrekare nette, çok temiz, yeni yapı, asansörlü, otopark problemi olmayan şık bir ev tanıtacağız. Evimiz yalnızca yazları 15 gün kullanılıyor. Yani 2015-2016 senesinde yapıldığı günden bugüne kadar yalnızca 100 gün kullanılmış diyebilirim. 7-8 kere 15'er gün kullanılmış. Dışarıda güzel bir balkoncuğumuz var. Hava almak için, nefes almak için ideal bir ölçü. İsteğe göre Mia geldi. Ben kapıyı kapatayım, Mia kaçmasın. Mia'cık gel bize evi tanıt. Burada ideal ölçülerin çok çok üstünde büyük, genişçe bir banyomuz var. Geniş bir duşakabinimiz var. Evin antresi, holü tertemiz ve ferah gözüküyor. Burada evin köşe olması sebebiyle bir yatak odamız var. Burası üçgen geliyor. Bir tane iki kişilik, bir tane tek kişilik yatak konulmuş. Evin en keyifli yeri salonu gibime geliyor. Mutfak salondan bağımsız gibi gözüküyor. Burada bir mutfak yemek masası konulmuş. Yemek masası evin tam orta noktasında izole bir ortamda oluyor. L mutfağımız var. Mutfağın hiçbir çalışmayan ve kullanılmayan yeri yok. Tertemiz alındığı gibi duruyor. Beyaz eşyalarımız yılında sıfır alınmış. Pazarlığa bağlı, istenilirse pazarlığa dahil edilebilir. Burada iki üçlü, iki tekli koltuk takımımız var. Ev çok aksesuarlı bir ev değil. Yani öyle aman aman tablolar konulmamış. Ev hiç kullanılmamış. Şimdi balkona çıktığımız zaman yeri biraz daha göreceksiniz. Geniş bir balkon alanımız var. Balkon istenilirse kapatılabiliyor. Aracınızı koymak için çok fazla alana sahipsiniz. Altımızda A101 var. Denizde hemen zaten burası. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Ev sıcak, temiz, keyifli bir ev. Herkese Ayvalık'tan, Kuzey Ege'den selamlar.